Sorun ne Batu'yla? Niye böylesiniz? Böyle her şey bir anda yani niye allak bullak oldu her şey yolunda giderken? Tam dedik ki muhteşem bir aşk ortaya çıkacak derken bir anda ne oldu?
Ee, bir anda ne oldu? <clears throat> Aslında her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki Ayça'nın gelişine kadar. Ayça geldiği zaman ben ister istemez eski konuları açtım. Yani Semih'ten bahsetmem. Daha önce de burada yemekte Semih'in resmini görüp gitmem falan. Bunlar onu rahatsız etmiş fazlasıyla.
Bu senin yaptığın saçma bir hareket, evet. Ben bunu sana da söyledim zaten.
Ya ben aslında orada tamamen kızgınlıkla böyle o an hani konuşursun, içinden gelen şeyleri söylersin ya, ben arkasını düşünmeden konuştum ki normalde hep ardını düşünürüm konuşmalarımın. Ama o an onu duyabileceğini falan hiç düşünmedim. Ee, geçmişi açmak zorunda kaldım bir şekilde.
Hayır, hayır, o gün o konudan bahsetmiyorum. Hani o gün Semih'in resminin görüp şey yapman saçma diyorum.
Hayır hayır, ben de onu diyorum. Ayça ile konuşurken Semih'le ilgili konuştum ya. O onu çok rahatsız etmiş. Hani geçmiş geçmişte kalmış zaten. Sen niye bunun konusunu açıyorsun? Dedi bana yani dışarıda telefonda konuştuk.
Ya orada ama bir anda sinir anında söylediğin bir şeydi o senin.
Ya ama şöyle bir şey var Melis. Aslında benim e, eminim ki Semih'e karşı bir hissim falan olduğunu düşündüğünden değil zaten. O Semih adını duyduğu zaman bu durumdan rahatsız oluyor.
Kötü oluyor.
Onun aslında gerçekten o mücadele ettiği şey kendisiyle mücadele ediyor. Bunun farkındayım.
Evet, kendisiyle savaşıyor şu anda Batuhan.
Hani benimle ilgili bir savaşı yok. Yani ben şu an ne dersem diyeyim, yani hani ben seni çok seviyorum, özür dilerim, affet beni desem de yine onu düşünecek. Demesem de düşünecek. O yüzden şu an elim kolum bağlı ve ne yapacağımı bilmiyorum yani.
Hmm, bak ben Batuhan'la konuştum Nur.
Ne konuş?
Ve e, bana dedi ki ben Nur'a karşı dedi kuvvetli duygular hissediyorum dedi. Hani gelip geçici duygular değil. Bu yüzden üzülüyor zaten. Anladın mı? Batuhan gerçekten üzülüyor. Ve ben de ona dedim ki sen böyle bir şey hissederken dedim bunu kaçırma dedim. Yani bu hisler dedim insanın eline dedim kolay kolay gelecek hisler değil dedim. Anladın mı? Çünkü e, ben böyle düşünüyorum. Ben e, bu hislerin insanın eline hayatında en fazla birkaç kez gelebileceğini düşünüyorum. Öyle değil mi? En fazla birkaç kez yakalayabiliyoruz böyle hisleri.
Ya öyle. Bir de şöyle bir şey var Melis. Ben hani böyle daha daha önceki ilişkim, ilişkilerimde ya da diyeyim bir hayal kurarsın ve sonunu göremezsin ya.
Yakalamışken yaşa.
Ben Batuhan'la hayal kurduğum zaman sanki sonunu görebiliyorum. Böyle çok mutlu olacakmışız gibi, çok güzel bir aile kurabilirmişiz gibi. Yani ömrümü geçirebilirim ben onunla.
Bunu hissedebiliyorum.
İşte bak bu çok güzel bir şey. Ve bu dışarıdan da bu şekilde gözüküyor. Ben bunu Batuhan'a ben de bunu söyledim yani. Anladın mı? Ha, yani hazır elinde böyle bir duygu varken dedim, bunu yaşa dedim. Bunu yaşayın dedim. Ben bunu hissedeli çok uzun zaman oldu. Böyle bir şey hissedeli. Keşke ben de yine böyle bir şey hissedebilsem. Çok muhteşem bir şey yani karşılıklı böyle bir şey hissetmek çok muhteşem bir şey. O yüzden sana da diyorum. O kaç senelik arkadaşım, kaç senelik arkadaşım olduğu için ona da dedim. Yaşayın bunu ya. Sen gerçekten bunu yaşamalısın. İnsan sevdiği bir insanı yaşamalı ya. Keşke benim şu anda yaşayabileceğim bir aşk olsa da ben yaşayabilsem. Sana yemin ederim peşinden giderim.
Gitmek istiyorum zaten. Ama öyle bir duvar örmüş ki aramıza. Sanki aşamayacakmışım gibi.
Bütün duvarlar aşılır ya. Nur, bunu biliyorsun. Eğer ki iki insan birbirini seviyorsa bütün duvarlar aşılır. Ama bir taraf sevmiyorsa ne yaparsan yap o duvar aşılmaz. Anladın mı? Eğer benim durumumda olsaydın ben sana derdim ki Nur, boş ver derdim. Ben kendime dedim mesela, boş ver Melis dedim. Ve boş verdim. Ama senin için şartlar çok farklı. Senin için şartlar gerçekten çok farklı. Çünkü ikiniz de seviyorsunuz. Bu yüzden sakın boş verme. Sakın vazgeçme. Peşinden git. Kesinlikle git. Ben çünkü hem senin hem de Batu'nun mutlu olmasını çok isterim.
Gidersem tutabilir miyim onu gerçekten?
Tabii ki de tutabilirsin ya. Adam seni seviyor çünkü. Bak, Batu'nun seni sevmediğini düşünsem sana yine derim Nur. Yapma derim. Gitme derim.
Biliyorum dersin.
Derim biliyorsun. Boşuna koşma peşinden derim. Hiç mi gururun yok derim. Derim yani. Bunları derim.
Ne yapacağım şu an?
Yapacağın şey çok belli. Alacaksın karşına konuşacaksın. Sen beni sevmiyor musun ya de. Sen beni sevmiyor musun? Ben seni seviyorum. Ben seninle bunu yaşamak istiyorum de. Neyden korkuyorsun de. Ben sana ne yaptım de. Ben sana ne yaptım de. Ben senin, ben seni seveceğimi bilseydim zaten Semih'le hiç olmazdım ki de. Sen seveceğini bilseydin Batu'yu Semih'le hiç olmazdın ki. Sen onu seveceğini, onun senin karşına çıkacağını bilmiyordun ki. Bilseydin Semih'le olmazdın ki. Onu seveceğini bilmiyordun, senin hatan yok.
Bak kilit laf bu. Kilit cümle bu. Ben seni seveceğimi bilseydim onunla hiç olmazdım.
Ben artık onunla ilgili konuşmak istemiyorum. Semih ismini de söylemek istemiyorum. Onun ne kadar rahatsız ettiğini biliyorum.
Tamam onu da söyleme ama o bunu bilsin.
Hatta
Tamam ben, ben de konuşurum onunla.
ya şu an Melis ne istiyorum biliyor musun? Hiçbir şey söylemeden gidip sarılmak istiyorum.
Tamam onu yap o zaman. Hiçbir şey söyleme.
Yapamam.
Sarıl. Sadece elini tut. Sımsıkı sarıl.
Ya ittirirse?
İttirsin yine sarıl. Sen onun seni sevdiğini biliyorsun Nur. İttirse ne olur ya? Seni sevdiğini biliyorsun. En kötüsü ne biliyor musun? Sen ona sarıldığında seni ittirmese bile onun seni sevmediğini biliyorsan en berbat duygu budur. En berbat duygu. Ama o seni ittirse bile sen onun seni sevdiğini biliyorsun. Bir kere ittirir, iki kere ittirir ama üçüncüde o da sana sımsıkı sarılır. Çünkü seni seviyor Batuhan. Hem de çok seviyor. Ben biliyorum bunu ya.
Bilmiyorum nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bilmiyorum ya, çok korkuyorum. Ters tepmesinden, bir şey söylesem kırılmaktan, yaşayamayacağımdan, yaşamak istediğim şeyleri yaşayamıyorum sanki.
Bir şey yaşamak istiyorsan onu yaşa. Ben bu hayatta bir şeylerin yanlış olduğunu bilsem bile onları yaşadım biliyor musun? Ki senin yaşayacağın şey yanlış bir şey değil. Düşün ki yanlış olduğunu bildiğim halde yaşadım. E tabii insanlar birbirinden çok farklı. Ama sen de zamanında benim çok yakın arkadaşımdın. Benden çok farklı olmanı beklemiyorum senin. Ki zamanında değil, hala çok yakın arkadaşımsın. Kötü şeyler yaşamış olmamız bizi birbirimizden koparamaz. Git ve sevdiğin adama sarıl. Hadi kalk. Hadi. Koş.
Gideyim mi? Ya hayır.
Hadi koş koş.
Sevinsin.
Ya bir teşekkür et en azından.
İşte bak kendisi için de öyle. Kendisi de sevinmiş gibi yaptığı için karşıdan aynı şey bekliyor.
Aa.
İzleyeceğim seni buradan hadi.
Ya. Çok zor bu.
Hadi yürü.
İlan aşk etmeye gidiyor.
Nereye kız?
İyi şanslar.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.